İstanbul Kartı'nı kişiselleştirenleri birçok kampanya ve avantaj bekliyor. Kullanıcılar başta ulaşım olmak üzere market ve mağazalarda da kullanabildikleri İstanbul kartlarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birçok iştirakinin kampanyalarından da faydalanabilecek.
Bunlardan birincisi, kartını ilk kişiselleştirdiğinde ilk e, ulaşım e, harcamasını nakit iade yapıyoruz vatandaşlarımızın kartına. İştiraklerimizde indirim kampanyaları düzenliyoruz. Mesela Beltur'da bir yüzde on nakit iade kampanyamız var. İşbirliği yaptığımız markalarla özel indirim kampanyaları düzenliyoruz. Mesela kahve zinciriyle şu anda devam eden bir e, kampanyamız var. Marketlerde alışveriş yaptığında yüz elli lira ve üzeri alışverişlerinde otuz lira kartını nakit iade kampanyası var.
Marketlerde geçerli olması da bayağı işlevli. on basışta bir basım e, ücretsiz.
Belirli bir bakiyenin üstüne alışveriş yaptığında normale göre daha da indirimli alabiliyorsun. Birkaç kere kullandım.
Ekonomik olarak zaten her şey çok zamlı. Bir yerden bir avantaj, indirim olması bizim için çok büyük avantaj bu durumda.
Özel günlerdeki ücretsiz ulaşım fırsatlarından faydalanması için de yine kartını kişiselleştirmiş olması gerekiyor. Vatandaşımızın bu kartın üzerindeki bakiyesini eğer kişiselleştirdiyse biz koruma altına alabiliyoruz. Diğer banka kredi kartları gibi kartları nasıl hemen arayıp iptal ettirebiliyorsa burada da kartını iptal ettirebilir, bakiyesini koruma altına alabilir.
Kaybolduğuna dair bildirim yapınca kaybolan kartımdaki benim yeni kartıma yüklenecek. Bir kaybım olmayacak.
Her türlü kolaylık olur yani çok kart kaybeden birisiyim.
İstanbulkart kişiselleştirme işlemleri İstanbulkart mobil uygulaması üzerinden, internet sitesinden ve yüz elli üç aranarak kolayca yapılabilir.
on altı milyon için çalışıyoruz.